Evet arkadaşlar, şimdi geldik küçük bir aşımıza. Küçük aşı derken arkadaşlar bak, küçük aşıda en büyük özellik arkadaşlar. Bak tepeye giden dalı bu sefer ellemiyoruz. Bak onlar gelişti. Bunlar gelişmedi daha. Bunları hemen tepesinden aşağı vurmuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gene bunları temizliyoruz. Bak bu şekilde. Arkadaşlar şunu da size söyleyeyim. Şimdi ben size gösteriyorum bunları. Eğer sizin daha iyi fikirleriniz varsa, daha iyi yorumlarınız varsa bize yazın. Biz de onları öğrenelim arkadaşlar. Birbirimize öğrenmekten zarar gelmez. Öğrenmek her zaman için iyidir. Ne olursa olsun akıl akıldan üstün arkadaşlar. İlla ben hepsini biliyorum değil. Sizin bildikleriniz de vardır. Siz de dersiniz ki arkadaş bu şekilde yapsak nasıl olur dersin. Ben de yorum yaparım. Derim ki arkadaş bu şekilde olursa şöyle oluyordu. Bu şekilde olursa böyle olur. Yani belki ben de sizden bir şeyler öğrenirim arkadaşlar. İlla hepsini ben biliyorum değil. Onun için bilgi paylaşmakla güzeldir arkadaşlar. Bilgi paylaşırsan iyi olur. Paylaşmazsan o bilgi hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Paylaşılan bilgi değerlenir. Yoksa paylaşılmayan bilgi değerlenmez. Bunu bu şekilde dur. Bunu buradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu buradan alıyoruz, üstüne binmesin. Heh. Şimdi ben size bunun şeyini göstereceğim. Tepesine giden dalı bak elleyeceğiz mi ellemeyeceğiz mi onu göstereceğim ben size şimdi size. Bu şekilde. Bak. Bak bunu buradan aldık. Heh, bunu da alıyoruz. Bak şimdi ne yaptık arkadaş? Bunu buradan alıyoruz. Bunlar önlerini ellemiyoruz. Bunları ellemiyoruz arkadaşlar. Yukarı gitsin biraz. Zeytin biraz büyüsün. Büyümesi için bu şekilde. Bu daha temiz olacak. Niye? Küçük olduğu için. Evet. Şimdi arkadaşlar zeytini ilk önce ne yapıyoruz? Tahlil. Gübrelerini, tüm ihtiyaçlarını görüyoruz. Ondan sonra mahsul bekliyoruz. Suyun varsa, hele su, hele yeraltı damlama varsa daha da güzel arkadaşlar. Onun için onlara dikkat edelim. Bak şu şekilde bunu alıyoruz. Bak yukarı vereyim diyorum. Bak bir tane bıraktım burada. Bak bunu bu şekilde alıyoruz. Bak şunu şuradan alalım yukarı. Yukarı o dalları biraz daha yukarı veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Heh. Bunları da şu şekilde aldık. Şunu.
Evet arkadaşlar, bu şekil tamam, bu zeytinin şekli budur. Küçük aşılarda yaparsanız, bu şekilde yaparsanız yani bana göre iyi oluyor. Size göre de bilmiyorum artık nasıl olur. Siz de ona göre kendinize göre değerlendirirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşımız 2 yaşında bir aşı. Bak 2 yaşında ama görüyorsunuz bak diplerindekine şimdi alınacak olan aşılar şunlar arkadaşlar. Bak tek bunları alıyoruz. Başka almıyoruz arkadaşlar. Bak bunu da alıyoruz. Tamam. Yeterli arkadaşlar bu sene. Bu senelik bu yeter. Gelecek sene olursa, gelecek sene biraz daha dallanma durumu olursa o dallardan alacağız arkadaşlar. Bunları bağlarken de birazcık böyle dikkat edin. Ağaçları doğru tutun. Şu şekilde olsun arkadaşlar. Yani zeytin doğru gitsin arkadaşlar. En büyük şeyimiz o. Eğer mümkünse aşıların diplerine kimyasaldan daha çok hayvan gübreleri atarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar bak bu aşıyla geldik gördük. Bak dibinde patlamalar var. Bak şunu alıyoruz. Bak teke bunu da düşürüyoruz arkadaşlar. Bak tamam, bu işin işlemi budur arkadaşlar. İşlemi bu. Arkadaşlar bir yıl oldu mu bunları teke düşürmeye çalışın arkadaşlar. Hepsini sıvamayın. Tek dala bırakmayın ama yani tek dalı derken hani tepesini de bu şekilde hepsini alıp da bu şekilde yapmayın. Ama bu şekilde tepesi biraz bunlar gelecek sene bunun içinden bir iki dal daha alınır. Daha da düzenlenir. İleride şekil arası yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bakımlı 3 yaşında bir ağaç arkadaşlar. Bakımlı. Bu neredeyse verime geliyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce şu dalları alıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra bunu şuradan alıyoruz. Yani birazcık seyretelim artık. Şunu şuradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan alıyoruz. Ha, bunda çok da bak. Evet. Şunların arasındaki küçük filizleri temizlersek kuvvet ne yapar? Ötekilere gider arkadaşlar. Onun için daha çabuk gelişir. Heh, bu şekilde. Şunu da şuradan alıyoruz. Bak. Niye? Hep Poyraz'a gitmez arkadaşlar ağaca. Ağaçlar daha çok güneye daha çok yatar. Onun için alınan dalları hep güney kısmından alırsak arkadaşlar iyi olur. Şimdilik bu evet 3 yaşında bunu temizlemiş olduk arkadaşlar. Bu da 3 yaşında bir ağacımız. Bak basit. Hiç yani bazı arkadaşlar der ki 3 yaşına kadar 4 yaşına kadar zeytin ellenmez. Yani zeytin fidanı gelişsin. O zaman çok dağılır arkadaşlar. Çatal çok olur.
Yani biz bunu 1 yaşındayken mesela alttaki dallardan bir iki tane alındı. Üstünden de alındı. Şimdi bu 3 yaşına geldi. 3 yaşında bu şekilde olur arkadaşlar. Size iyi günler dileyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.